Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün neyle e, bugün win almaya çalışacağız. İnşallah win alırız. Yanımda A F C Dvoz var. Bu arada A F C Dvoz'un TikTok hesabı var.
Merhaba.
TikTok'tan onu takip etmeyi sakın unutmayın. Ve alttan bir de like atıp ve abone olursanız seviniriz.
A F D Dikit. Hayır, Ramazan Efe Dikit.
Duydunuz. Nereye atlayacaktık biz?
Ben kendi halime bir tane video atmıştım. Bir tane video çok kötü bir yorum gelmiş.
Ne gelmiş?
Minecraft kodu Minecraft kodları atmıştım. Ona demiştiniz ki biz iki bin yirmideki Prime dönemimizdeki adamlar daha iyi kod yazıyordu demiştiniz.
Arkadaşlar ama öyle demeyin. Kim dedi?
Yani size değil.
Kim dediyse demeyin, tamam mı? Üzülüyoruz. Üzülürüz yoksa. Ve kötü yorum yapmayın.
Siz değil, başka bir insan.
M dört yüz on altı buldum. Yuh. Aa, buldum. Aç bunu. M dört yüz on altı buldum. Mermisini bulamadım. Çok değişik. Adam mı var?
Watch out!
Aa, gördüm. Çık.
Saklan, çıkma.
Öldük.
Helal.
Oğlum canım birdi lan. Ben bir can basayım. Şu M dört yüz on altı var mı onda? Bana şey lazım. Mermi.
Var.
Mermi. Heh. doksan dokuz mermisi.
Ben sana mermi alayım gel. Mermi alayım.
Ben mermi alayım. Bir tane beş elli altı alsam yeter. Burada yüz altı mermi kaldı bu arada. Dur ben onu alacağım. Heh. Öf, araç yok ya. Şu karşıya gidelim mi? He?
Karşı boş. Karşı boş ver.
Oğlum buraya neden çıkamıyorum? Oğlum doğal yeteneklerimle çatıya çıktım. Çok değişik.
Karşıda adam mı var?
Hayır.
Oğlum burada ne yapacağız biz?
Gel.
This ends now, Megatron.
Hmm, dur bakayım bir.
Prime still breathes. How tedious.
Abo. Şuraya geçeyim. Aha bir şey buldum da. Oğlum bir para ne ya? Bari iki para verseydin de mermi alsaydım. Oğlum paramız maramız hiçbir şeyimiz yok. Silahımız var da yerimiz kötü. Ha, araba varmış. Nereye?
Nereye istersen.
Arkadaşlar bak. Hmm, giriş çekeceğim. on üzerinden puanlayın. Evet.
Sen dur bir in bir in.
Ne oldu?
İn. İn bir.
İneyim. İndim.
İneceğim. Bir.
Ne oldu ki?
Bakayım şimdi beni izleyin bir de. Bir de beni izleyin.
Oğlum turbo basarsan ben de yaparım. Tamam ben in bir in bir. Bu sefer ben turbo yapayım. İn bir. İn in. On tamam in artık.
Marked a location.
Bin. Bin.
Bindim.
Bir dakika. İnşallah ben yaparım. Oğlum yapamadım ya. Dur bir dakika, hızlanmam lazım. Bunu düz yolda yapayım. Bak. üç,
Watch out!
iki, bir. Ya yapamadım. Oğlum ben yapamıyorum.
Watch out!
Sen
Şuraya git. Tamam boş ver.
Watch out! Watch out!
orada ne yapacağız?
Watch out!
Buraya git.
Buggy bırak. Buggy bırak. Gel. Gir içine. Gir içine.
Onu, onu biz de biliyoruz. Hı.
Gel. Gir şuna.
Girdim mi?
I am Optimus Prime.
Optimus Prime var arkamızda.
Autobots, do not falter.
Oğlum iyi ki Optimus Prime geldi. Megatron çok kötüydü çünkü.
Bekle. Bekle. Bir daha bir daha git. Bir daha git. Gel. Gel.
Başlattım ben.
Ya artık performansı durdur da. Performans.
Performansımı durdurmuyor. Ha, ne oldu?
Bak bir daha gir. Gelsin bir daha girelim.
Oğlum şuradan hediyeni alsana. Hediyeyi yap. Şuradan bunu kullan.
Gel. Tamam git gel. Gel. Gel.
Geldim.
Git.
<laughs> Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer de Megatron mu geldi? Transformers geldi yine.
I am Optimus Prime.
Ya Optimus Prime geldi.
Autobots, do not falter.
Hı. Oğlum böyle ne yapacağız ki? Sınırsız şey mi alacağız? Ben hediyemi kullandım mı? Kullanmamış.
Lan. Lan gel. Çabuk ol. Optimus hatta gel.
Gö- gördüm gördüm.
Optimus Prime olduğun yerde dur. Optimus Prime. Optimus Prime olduğun yerde dur çabuk. Optimus Prime olduğun yerde dur çabuk. Durmazsan işler daha kötüye gidecek.
Oğlum nereye gidiyor?
M dört sesini duydun.
Benden de duydu.
Optimus Prime gel buraya doğru.
Geliyor. Mu? Durdu. Geliyor geliyor. Ha gidiyor. O savaşıyor.
Optimus Prime gel.
Oha! Burada adam var. Adam burada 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 adam. Hayır beni bitirdi ya.
Don't give up.
Oha.
Your teammates can still recall you.
Aha, aha, aha. Oha. Gördü gördü seni. O inşallah ölmezsin. Ne oldu oğlum? Sis attı. Flash bombası.
Bana vuruyor.
Oğlum bir gitsin artık. Bak yine burada burada. <laughs> Bırak oğlum bırak adamı bırak.
Sallan artık sal.
Bırak oğlum git artık bir git. Lan bir git artık. Ne?
Oha!
Ne oldu?
Tek attı.
Adam hile.
Tek attı.
Adam hile.
Bence de oğlum adam tek attı bana.
Nasıl yaptın? Neyse. Sen sprey atalım. Arkadaşlar Ramazan Efe'yi bekliyoruz. Ramazan Efe.
Ramazan Efe. Oğlum hadi gelsin bir.
Efendim.
Ramazan Efe.
Efendim.
Oğlum adam hile sanki. Hile gibi. Arkadaşlar bu arada o adam hile.
Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay.